Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bu toplanan şekeri ya da arkadaşlar böyle başka bir şey de toplayabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar şu an şeker gelmiş. Bunu arkadaşlar vakti geçtikten sonra da iki kat toplayabilirsiniz. Saat 4 ve 8 arası arkadaşlar iki kat toplanabiliyor. Ve şu an saat 8'e 18 geçiyor. Hemen biz bunu iki kat toplamaya ayarlayalım. Şu an bir tane toplayabiliyorsunuz. Tamam. Saatimizi arkadaşlar geriye alacağız. Saati 5 yapacağım. Birazdan bir saniye. Evet arkadaşlar, saatimizi şu an sabahın işte öğlenin 5'i yaptık. Şimdi size göstereceğim. Bakın iki katlayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Çok basit. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.